Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, susamlı e, çubuk deniyoruz. Yani çubuk kraker. <laughs> Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Neyse hemen açmaya başlayalım. Ay. Bakıyorum. Çok heyecanlıyım. Durun. Aa, çok güzel kokuyor. Yiyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç. Arkadaşlar çok tuzlu. Ama çok bir tadı yok.
Nereden çıktın Kamil? Geri geleceğim demiştim değil mi?
Ee, ondan sonra ben onu on üzerinden e, bir dakika.
Arkadaşımızı doğada yalnız mı bırakacaksın? Bak! Akın ve Mert de geliyor.
Ben on üzerinden yani beş buçuk
Geri döndünüz.
veriyorum. dört arası beş arası öyle bir şey.
Rafadan tayfam arkadaşlarım geri döndü. Dur Hayri.
Ama bence siz de deneyin.
Sevinmekten gemiyi yakalayamayacağız.
Ee, güzel yani genelde. Şöyle.
Ne yapacağım ben?
Böyle.
Ne yapacağım ben?
Bir saatte bitirdik arkadaşlar.
Ay.
Hepinizi öpüyorum. Videomu like atıp bana bir şeyler yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın lütfen.
İyiyiz, iyi olmasına da Gitti.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.